Bir hastaneyi yönetmek, insanları, bütçeleri, süreçleri ve her gün alınan yüzlerce kritik kararı yönetmek anlamına gelir. Ancak veriler dağınık, raporlar gecikmiş ve bilgiler güncel değilse küçük hatalar bile büyük kayıplara yol açabilir. ZenAIOS Yönetim Modülü karmaşık yapıları sadeleştirir ve hastane yönetimine netlik kazandırır. Finans, insan kaynakları, lojistik ve operasyonel süreçleri tek bir akıllı platformda bir araya getirir. Böylece yöneticilere tam görünürlük, güvenilir veriler ve anlık kontrol sunar. Raporlama süreçleri zaman mı alıyor? ZenAIOS, performans verilerini gerçek zamanlı olarak analiz eder ve raporlamayı otomatik hale getirir. Finansal akışta şeffaflık mı eksik? Tüm harcamalarınızı, kaynak kullanımınızı ve departman performansınızı tek bir ekrandan izleyebilirsiniz. Maliyetlerin nereye gittiğini görmek zor mu? ZenAIOS, israf noktalarını ve gizli kayıpları tespit ederek kaynak verimliliğini artırır. Planlama karmaşık hale mi geliyor? Öngörüsel yapay zeka teknolojimiz gelecekteki ihtiyaçları önceden tahmin eder ve stratejik karar süreçlerinizi güçlendirir. ZenAIOS size güçlü yönetim avantajları sağlar. Tüm finansal, insani ve lojistik kaynaklar üzerinde tam kontrol ve şeffaflık, ayrıntılı maliyet analizi ve erken verimsizlik tespiti, güncel verilerle desteklenen hızlı ve güvenilir kararlar, makine öğrenimi tabanlı otomatik optimizasyon önerileri, ZenAIOS'la yönetim süreçleriniz daha akıllı, daha verimli ve daha sürdürülebilir hale gelir. Finansal istikrardan operasyonel mükemmelliğe kadar ZenAIOS liderliğinizi güçlendirir. Bu sadece bir sistem değil, akıllı hastane yönetiminin temelidir. ZenAIOS, hastane verilerini akıllı kararlara dönüştürür.